Evet arkadaşlar, şimdi muflayı kaynattıktan sonra birlikte çıkartıyoruz. Ve bunları açacağız şimdi. Şimdi bu açmak için şu aradan spatülle üstüne çekiçle vuracağız. Şimdi farklı yerlerden vurursak hepsi aynı anda açılır. Daha iyi. Önden de vuralım. Evet. Gayet güzel. Şimdi elimizde olan modelimiz şöyle. Şu alçıları aslında buradayken uzaklaştırmak daha kolay olur. Bunun çıkmasında çok sıkıntı olmaz herhalde. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu alçıları muflalardan nasıl çıkartacağız? Onu göstereceğim. Şimdi bu muflanın parçasıyla ya da çekiçle bunun köşelerine vuracağız. Yavaş yavaş oynadı. Gördüğünüz gibi elimize geldi. Daha sonra muflanın üst parçasını kapak parçayla şu şekilde vuruyoruz. Bu şekilde elimize geldi. Burada kalan alçıyı da mikromotorla temizlemekte fayda var. Çıkarma bir bakalım. Buraya sıkışmış. Mikromotorla buraya şu şekilde ortaya bir oluk açarız. Oradan çıkartırız. Şöyle bir bakalım. Heh, çıktı. Ya da böyle de. Genel olarak elimizdeki iş bu şekilde. Mufladan ilk çıktığı zaman işimiz böyle oluyor. Çok fena değil. Aralara çok alçı kaçmamış. Yani az alçı kaçmış. Şuralarda biraz var. Onları da değerlendireceğiz. Üst parçayı da açalım. Evet, değişik yerlerden vuruyoruz.
Evet. Üst parçamız da böyle. Arkadaşlar üst çeneyi de çıkarttık tek hamlede. Genel olarak görüntü böyle. Burada birazcık daha fazla alçı kalmış.
Sulkuslar net çıkmış.
Sulkuslar fena değil. Güzel çıkmış. Şimdi bundan sonra da tesviye işlemine geçeceğiz.